İlk hutbemi Hamburg Altona Hicret Camisi'nde okudum. Oranın cemiyet başkanı bana işte Ali'cim müsaitsen ayda bir defa gelip de e, cumaları Almanca hutbe okuyabilir misin diye sormuştu. Ve bir gün hutbe okuduktan sonra Afganlı bir genç gelmişti benim yanıma. Saçlarında jöle var, favoriler buraya kadar. Kot, ceket ve pantolon. Ve gözleri yaşlıydı. Ve bana ağlayarak dedi ki, tabii Almanca dedi. Hocam dedi, ilk defa dinimi anlıyorum. Yani şimdiye kadar hutbeyi hep Türkçe dinlediğinden dolayı ve hiçbir şey anlamadığından dolayı ilk defa Almanca dinini öğrendiğinden dolayı tabii ki çok sevinmişti ve ağlayarak karşımda işte bunu ifade etti.